Atamızdan bize armağan. Atam yıllar geçti bak aradan. Asırlar geçse de inan ayrılmayız hiç yolundan.
Bugün güneş başka doğdu, başka bambaşka ötüyor kuşlar. Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar.
Egemen bir milletin çocuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı yazsa yirmi üç Nisan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, egemenlik bizimdir, düğün dernek bizimdir, bu esenlik bizimdir, bizimdir yirmi üç Nisan.
Coşalım sevinelim, bu bayram atamızdan bize armağan. Coşalım sevinelim, yüzüncü yılda, yüzüncü yılda yirmi üç Nisan.
Çocuklar, tarihte bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın. Artık ne gam ne hüzün.
Bugün sen de bayrağım daha şanlı, dalgalan bugün bana atamdan en büyük armağan. Nasıl sevinmez insan? Bak süslenmiş dört bir yan.
Bugün güneş başka doğdu. Başka bambaşka ötüyor kuşlar. Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar.
Lakaplar her yönü. yirmi üç Nisan günü.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Sözlerin hala kulaklarımızda. Unutmadık, unutmayacağız biz çocuklar.
Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutluluk ve neşe doluyor her yan.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü.
Atatürk sana rehber, Nisanlı olsun düğün, haykırır ufuklara, bugün yirmi üç Nisan.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu, yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Herkes bekler bu anı. Evlerde bahar havası, içimizde sevgi, yüce ataya saygı.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halka sesi, açıldı özellikle Büyük Millet Meclisi.
Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
Kucak dolusu sevgiler Atatürk'e gönülden, bayram geldi coşalım, sevinelim yürekten.
yirmi üç Nisan duygulanıyor her insan. Bu bayram bizim bayram, bugün edildi ilan.
Yine bir yirmi üç Nisan atamdan büyük armağan, kutlayalım birlikte bu coşkuyu her zaman.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalışıyor güven.
Bana onu vereni saygıyla an bugün, o mutlu Nisan bugün.
Geldi yine büyük bayram, insanlara neşe katar atamızdan armağan.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi.
Kalktı bütün niyetimiz, dönelim elleriniz, derdi yirmi üç Nisan.
Ulusal egemenliğin sembolüdür bu bayram. Sevinip coşarız bugün yirmi üç Nisan.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Egemenlik bizlere armağan oldu bugün. Ey Atatürk çocuğu, ecdadına bak övün.